Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu koyunu hemencecik öldürelim. Hızlıca atak yapmak için. Şunu alalım. Şu elime geçeyim. Ha. Gel lan buraya. Kaçma. Dana mısın öküz müsün belli değil ya. Meşe kütüğü istemem ben. Huş ağacı. Bembeyaz çok güzel. Beyaz gibi sarı gibi. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Şöyle. Bakalım ev yapmaya çalışacağım. Köy bulabilirsem köy bulacağım. Çünkü en lazım olan şeylerden biri köy. Hemen şurayı kıralım. Aa, maden var. Şur- Şurada. Aa, tohum çıktı. Şans. Evet arkadaşlar. Topladım. Şöyle şunları hemen huş ağacından kalaslar yaptık. Şuradan crafting table masası. Evet. Başka yapacak bir şey yok zaten. Oo, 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 en önemli şeylerden biri. Hemen şuradan kazmamızı yapalım. Tahta baltı, kılıç. Kürek de lazım olabilir bir ara. Hop. Şöyle şuraları kıralım. Taşla bir şey yapabiliriz. Aslında şey hmm, odundan da yapabilirim ama bunlar X P verebiliyor. O yüzden bunlar daha iyi. Mesela bakın bir level oldum şu an. Diyor ki sen bunları kaz, ben sana level vereyim. Bayağı bir kömürümüz oldu. Madenlerde lazım olacak. Şimdi madene ineceğiz. Nereye göreceğiz? Bir yer göremeyeceğiz. Ben Minecraft modu da yüklerim. Mod oynarız. Yoksa kötü oluyor. Evet, çok uğraştırıyor.
Mesela değişik değişik modlar yükleyebilirim. Minecraft'ımız olduğu için.
Araba modu yükleyebilir misin?
Ha?
Araba modu.
Yani belki yükleyebilirim. Şuradan biraz tahta kasalım.
Belki yükleyebilirim.
Lazım olur. Ne olur ne olmaz. Şöyle biraz da taş kasalım. Ne kadar taşımız varmış? Tamam. sekiz tane kasacağız. Durun. Şurayı hemen alalım. Şöyle kasalım. Tam sekiz tane kasmayabilirim. İlla sekiz tane kasmam gerek yok. Daha fazla kasarsam daha fazla kasayım hatta. iki tane ocak yapayım, daha hızlı pişsin yemekler. Bu kırılacak ha. Ne kadar yaptım? on sekiz. İki tane fazladan kalır. İki ocağımızı yapalım hemen. Aa! Ya ben bunları unuttum. Zaten sadece kazma yapacağım. O kadar. Başka bir şey hiç gerek yok. Kılıç, tamam, kılıç da yapayım. Şöyle. Şu kazma kırılmasın bari ya. Ha, tamam, bu kadar kalabilir. Ka- az daha kırılacaktı. Hemen bir taş kılıç. Oh, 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 oh. Gördüğünüz gibi kamp ateşi. Yapalım yapalım, durun. Ben şunu hemen bir yapayım. Körük yapıyorum ya. Yürü git körük. Bakalım nasıl yapılıyor. Evet, sadece ağacımız kalmadı. Evet, o zaman hemen toplamaya başlayalım. Şuradan üç tane toplayalım. Kamp ateşi. Kamp ateşi yapmak kolay. Hemen yapalım. E zaten iki tane yapabilirsin diyor. Üç tane. Okey, okey, okey. Her şey okey şu an. Şunu da kıralım, alalım. Koyun arayalım. Değil mi? Koyun buldum. Koyun dedim, koyun buldum. Da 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 da. Heh. Neden crafting table kırdım? Keşke kırmasın. Atak. Rengi de sarı olsun. Şurada sarı çiçekler var.
Nereye koyacağım lan? Yapılmıyor mu? Renkli yataklar. Aa. Ha, çiçek diyorum bir de ya. Aklıma bak. Dik şunu şuraya. Yatarım gece artık. Şöyle gidelim. Yemek de bulduk. Hop. Körüğümüz de var. Kamp ateşimiz var. Oh. Yemekleri kamp ateşine de koyarım. Körüğe de koyarım. Her şeye. Nereye? Of of of. Domuz eti yemeyeceğim ben. Aa, düz alan var. Çok iyi. Birazdan oraya gideceğim ve odun. Çok odun var. Çok güzel. Ev yapabilirim. Çok büyük bir ev hem de. Bunların hepsini toplarsam çok sürer. Hepsini toplarsam ayı kadar harika bir ev yaparım. Bu kadar. Baksanıza şunlara. Abi bu ne ya? Allah Allah, bayağı bir odun alayım ben buradan. Bu kadar da yani düşünmemiştim. Yere bak, bulduğum yere bak ya. Şöyle. Daha canımız aç, aç da değiliz. Canımız zaten full. Şöyle. Kaç tane ağaç kırıyorum ya. Baltam yetmeyecek sonunda ya. Daha otuz beş mi? What? otuz beş mi? Hadi ya, bir ağaç daha kıralım. Bayağı fazlalaşacak bu. Fazla olsun ki fazla daha iyi ağacımız olsun daha fazla. Lazım olacak bunlar. Ulan kıramıyor ya. Kırılacak şimdi, gidecek. Kırılsın bari, ne yapayım? Kırılsın. Allah Allah. Kırıl. Lan kırılsana. Kırılmaz balta mı yapmışlar ne ya? La kırılsana. Kırıldı sonunda ya. Tek istediğim şey buydu. Okey. Şimdi şunları bir ağaca dönüştürmek var. Hadi bakalım ne kadar gelecek. bir altmış dört yüzde yüz. iki altmış dört yüzde yüz. üç altmış dört yüzde kaç ki? O da yüzde yüzmüş. Öf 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 ya. Bu kadar da gerçekten düşünmüyordum ve güneş nerede lan? Lan güneş batmıyor.
Tahta kılıçla öldüreceğim seni. Gel gel gel. Heh. O şimdi karardı ama ya. Öf öf öf. Hemen karardı. Hop tek. Hop sana bir iki. Tamam. Domuz eti yemiyorum. Neler neler var. Ona bakayım. Şuraya küçük bir ev yapacağım. Sonra sabah kırıp başka bir yere ev yapabilirim. Belki kırmam. Aha! Şu koyun etini alacağım. Bunlar çok doyuruyor ya. Lazım olacak bana kamp ateşinde. Gece. Herkese lazım, lazım oluyor. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Evet. Evimiz çok harika olmayacak. Çok da büyük olmayacak. İşte şu kadar bir büyüklükte olsun. Çünkü çok lazım olmaz bu. Değil mi arkadaşlar? Murat kapıyı kapat. Tamam. Şöyle evimizi yapalım.
Bunun şarjı varmış.
Tamam. Bak.
Abi eskiden vardı Vestel'le senin iki tane hesapta oynayamıyorduk.
Minecraft yapıyoruz. Aha! Altın kıyafet mi gördüm ben? Yoksa ben yanlış mı gördüm orada?
Altın kıyafet o.
Orada bir altın kıyafetli zombi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen uyuyalım.
Çok güzel.
Yatak nasıl çok uzakta. O altın zombiyi öldürmem gerekiyor. Anam. Yahu ne oldu? Anlamadım. Ha. Evet.
Markete bak.
Burada uyandığım için buraları daha büyük yapmam gerekiyormuş.
Bak.
Bu neymiş ya? Bir zıplayacak yer için. Ay ne de küçük ya. Arı. Kovanı yıksam? Yok yok.
Araba kovanlardı.
Şuraya falan mı düştü ne ya? Ay ya ay. Ne yaptım? Ya Minecraft kapandı. Yok. Murat sesini kısar mısın?
Yok.
Sesini kıs, bize dibimde oynuyorsun.
Hiçbir şey yok ki. Buraya düşmüştü.
Abi yüz yetmiş taşa destansı.
Tamam. Olamaz mı?
Bence çok değil. kırk yedi.
Hemen neden taş kılıçı?
Abi iki yüz kırk dokuz taş.
Hı? Yazlıkçı otuz dokuz taş. Allah!
Bu var, ben çok güzel.
He?
Bunlara, bunlar harcadım bir şey çıkmıyor.
Ya oğlum oha lan. Ben her şeyi yanlışlıkla kırmış.
Ben kırk yedinci kademedeyim bu arada.
Evet, çok az kaldı bitirmene.
Ben hep kademe atlamışımdır oğlum. Ama ben de altı yüz. Anneanne böyle yapıyor, bak duruyor.
Hı?
Şöyle durdu. Kafasını şuraya vurdu kendi.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Manyak işte.
Ay kapatayım hadi, ne yapayım. Uğraşamam şimdi kırmakla, çok uzun sürüyor. Hep kıracağız. Tahta baltayı neden kırdım ki? Boş ver. Yine de bari çok güzel oldu. Bayağı iyi eşyalarımız oldu. Evet. Hemen kamp ateşini şöyle
Zombi.
düşelim.
Olamaz.
Evet, gördüğünüz gibi yemeklerimiz pişiyor. Hiç
Rosie, Rosie, gitsin. Git buradan.
pişiyor bakın.
Git buradan.
Şöyle pişiyor. Biz bunları pişmede bırakalım. Amin yanmaz.
Ana şans.
Hadi. Hadi. Ben ocakları koyarken sakın yanmasın. Yanmaz değil mi lan? Aha! Aha geldi. Yanmıyormuş zaten. Körük çok daha iyi diyor. Bunlara illa ama yakıt koyacağız. Sana bir tane şey. Oha lan. Çok hızlı.
Evet, açlığımızı giderebiliriz. Giderecek şeyler var. Daha size <gasps>
Hı.
büyü basılmış. Koş.
Kime?
Büyü basılmış okçuya. Çabuk öldüreceğim bunu. Sakın bana sıkma. Sakın bana sıkma. Hayır. Oku çıkmadı. Anam. Lan yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin. Hoş hoş. Sizin aileniz var. Onlara gidin. Onları dövün. Bana mı sizden? Benimle karar mı verecek yavaş yavaş öğlen.
Burası.
Gel inek.
Burası.
Gel gel.
Burası.
Game mode'dan bir şey alma hakkım var mı? Arkadaşlar hadi. Game mode'dan bir şey alayım. Gözünüzü seveyim. Bir altmış dört elmas. Çok zor oluyor bu oyun gezmek. Gerçekten bir altmış dört sadece seti falan yaparım. Elim almıyor ama. Bu da köylü gelirse diye durun. Arkadaşlar. Bu da köylü gelirse diye. Bu da ejderha kafası mı? Evet, bir ejderha kafası.
Öküz. Öküz.
Sadece alacaklarım buydu.
Öküz. Ha, öküz. Öküz, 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 öküz.
Hadi.
Öküz, öküz. Öküz, öküz.
Evet, ejderha kafası. Bakın yemekler işe yarayacak dedim.
Ya ne ölüyoruz ya?
Sen hala yanıyorsun. Evet, kamp ateşi.
Abi Pemroze'yi ölüyor.
Ha?
Pemroze'yi öldü benim Pem.
Neden?
Roze'yi öldü salak. Dibinde geliyor, dibine dibine.
Elmas, zümrüt. Elmas, zümrüt, elmas, zümrüt.
Elmas zümrüt elmas.
Bir, iki, üç, dört.
Elmas zümrüt elmas zümrüt.
Evet.
Zümrüt elmas zümrüt elmas.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas.
Elmas zümrüt.
Zümrüt, elmas, zümrüt, elmas
Ya en güzel zaman çıkıyor.
diyor.
Telefon en güzel zaman en güzel. Tinamis'in videosu izle.
Dinamit istiyor bu. Hep
Tinamis keşke gitmeseydi.
müzik kutusu neden elmas istiyor? Gözünüzü seveyim, ne elmas istiyor ne ne. Bir de disk. Diskin de elmas, o her şeyin elmas istiyor kesin.
Ya yün lazım bize. Beyaz flama yapacağız. Ben neden şurada kılıç yapmıyorum? Peki.
Yeni şarkı gelmiş.
Kılıç, balta, kazma, gırk, hamsi geceleri.
Hamsi badaları.
Ne kadar elmasım kaldı? Ya yürü git, yirmi dokuz kalmış. Zaten hemen harcıyorum ben. Tek atarım.
Abi galiba şey olurken böyle olmuş.
Ne?
Hani evet var, evet olurken böyle olmuş.
Bakayım.
Ses, böyle ses çıkmış.
Tamam. Event olur ki. Evet. Biz oyunumuza devam edelim.
Ben biliyorum event günü.
Tamam sen izle. Arkadaşlar. Madene ineceğim. Kendimi koruyabilirim. Hatta yemek alalım yanımıza biraz. Yoksa çok acıkabilirim. Dın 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 dın. Hemen biftek de koyalım şöyle. Bir bifteği de burada pişirelim. Hadi beklemeyeceğim. Ay ben buna koyayım hemen. Sopa yakalım. Yakıt. Giren de bu. Hadi. Aa, canımızı götürüyor. Evet. Elmasların canı yandı.
Event'te çok güzel bir ses çıkmış.
Ay. Bakayım.
Böyle alarm.
Hı.
Ha, şuradan çıkıyor bak bak. Oradan çıkıyor.
E yeni bölüm gelecek.
Şöyle bak bak bak. Şuradan çıkıyor. Şunlar çıkıyor.
Biliyorum.
Sanki izledim.
Ben biliyorum ama.
Kapaklarda böyle bir şey varmış.
Keşke bizim internetimiz gelse. Hmm. Olsam ben
Bakayım.
patladı.
Büro mu?
Evet. Evet kardeşim, şimdi müze geldi. Şimdi müze geliyor. Şu an müze geliyor. Dur. Şurada bir yerde müze var. Şimdi,
Arkadaşlar durun. Videomu bitireceğim.
şimdi çıkıyor. Alan.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir yukarı çıkalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.